Yeni bir videodan, yeni bir My Team kariyeri bölümünden herkese merhabalar. Bu hafta sonu Kanada Grand Prix'sindeyiz. Gilles Villeneuve pistine geri dönüş yapıyoruz. Uzun zamandır Kanada'da yarışmıyorduk. Şimdi tekrar geri dönüş yapmış olacağız. Bundan sonra My Team videoları biraz daha hızlanacak çünkü seride finale ulaşacağız. Başka bir duruma doğru yöneleceğiz. Şu anda bunu söyleyebilirim. Önümüzdeki günlerde F1 2022 ile ilgili detaylar çıkmaya başlayacak. Bunları kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın ve videoya da beğeni atarsanız güzel olur. Şimdi sıralama seansındaki ilk turumuzu tamamlıyoruz.
There's only one lap of fuel remaining.
İkinci kez turumuzu atacağız. Yağmurlu bir seans var gördüğünüz üzere. Ferrari kariyerinde de burada daha öncesinde yağmurlu bir sıralama seansı geçirmiştik. Her zaman olduğu gibi yağmur peşimizi bırakmıyor. İlk sektörde 0.4 saniye geliştik ama ikinci sektör başında bunu biraz kaybettik. Şimdi tekrar kazanıyoruz. Evet, hairpin bölümü önümüzde Esteban Ocon'la bir Haas var. Tam göremedim kim olduğunu. Ocon yoldan çekilmedi yarış çizgisinden ve Haas'la neredeyse temas yaşayacaktık ve yaşadık da. Neredeyse 0.4 saniye kaybettik arka düzlüğe çıkarken. Çok fazla bir zaman kaybı görüyoruz. Şampiyonlar duvarını geçtik. Çizgiyi geçeceğiz, bakalım kaçıncı sırada olacağız. Ve ikinci sıra. Arka düzlükte zaman kaybetmesek poldeydik. Evet, son kez piste çıkıyoruz. Bakalım şimdi pole yükselme şansımız var mı? 0.2 saniyelik bir gelişim var. İlk sektörde mor sektör derecesi en iyi derece ile tura başlıyoruz. Ama burada bayağı bir zaman kaybettik. Fazlasıyla virajı kaçırdık o bölümde, Apex'i kaçırdık. Arka tarafta Pierre Gasly ve Valtteri Bottas. 3.
5 minutes to go.
ve 4. sırada. Önceki bölümde Bakü'de yarışı podyumda bitirmiştik. Hamilton defalarca pite girmişti. Oyunun saçma bir hatasını görmüştük. En iyi iki sektör derecesiyle geliyoruz. Ve son sektörde de aynı şekilde en iyi dereceyle geçici olarak poldeyiz.
That's the fastest lap so far. Well done.
Bakalım rakiplerimiz neler yapacak. Evet, sıralama seansının sonunda 0.3 saniyelik farkla pole pozisyonundayız.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid.
Yarışta yine yağmur var fakat bu yağmur yarışın sonlarında sona erecek.
The owner-driver, Hamilton, first moved to a variant of this track back in 1978. It was won by none other than Gilles Villeneuve, the first Canadian to ever win his home race, and in his honor, the circuit would be renamed.
Yarışın son bölümünde farklı bir taktiğe geçmek zorundayız. Yumuşak lastikler veya orta hamura geçeceğiz.
It's
A tricky circuit to tackle in wet conditions, with top speed still of critical importance down the long back straight.
İşte pistin düzeni 4.3 kilometre uzunluğa sahip ve 14 viraj var.
There are 2.7 miles and 14 corners overall on a circuit that in the dry can see average lap speeds of around 130 miles per hour.
2020 yılından bu yana en son 2019'da yarış yapıldı. 2020-21 2 yıldır burada yarış göremiyoruz.
And it's Lewis Hamilton alongside.
Evet, pole'deyiz, yanımızda Lewis Hamilton.
Looking at the rest of today's grid, we have Verstappen, Gasly, Valtteri Bottas and Leclerc, Sainz, Ricciardo, Norris and Yuki Tsunoda, Giovinazzi, Stroll, Nobuharu Matsushita and Ocon, Russell, Raikkonen, Sergio Perez and Nicholas Latifi, Zhou, Mick Schumacher.
İlk çizgi bu şekilde kapanmış. 3. sırada Verstappen, 4 Pierre Gasly, 5. sırada Valtteri Bottas, 6 Charles Leclerc, 7 Carlos Sainz, 8 Ricciardo, 9 Norris ve 10. sırada Tsunoda. İlk 10 bu şekilde sıralanmış. Yağmurda genellikle çok iyi performansımız yok ama bugün polden başlayacağız yarışa. En son Monaco'da yine yağmurlu sıralama seansında pole almıştık. Yarışın son bölümünde silik lastiklere geçeceğiz. 5 kırmızı ışığı bekliyoruz. Yanımızda Lewis Hamilton'la beraber Kanada Grand Prix'sine Gilles Villeneuve'e start veriyoruz. Güzel bir start aldık. Hamilton dışarıda. İç çizgiden yerimizi korumaya çalışıyoruz. Dış taraftan geldi. 7 kez dünya şampiyonu. Daha iyi bir çekiş yakalamaya çalışıyoruz ve Hamilton'ın önündeyiz. Yerimizi sağlamlaştırdık. Bu arada arka tarafta Charles Leclerc ortalığı bayağı bir karıştırdı. Pierre Gasly, Valtteri Bottas ve Leclerc üçlüsü sürekli olarak yer değiştiriyor şu anda. Evet, Leclerc'e bakıyoruz. Valtteri Bottas'ı ve Pierre Gasly'yi zorladı bayağı bir. Bu arada Max Verstappen Gasly'yi geride bıraktı. Pierre Gasly'yi geçiyor Max Verstappen. Evet, arka düzlükteyiz. İlk turumuzu tamamlamaya doğru gidiyoruz. Şampiyonlar duvarından geçeceğiz. Gerçekten çok kritik bir nokta. Bir saniye civarında bir fark var. Ve ilk turu tamamlıyoruz. 1.23.515. Bir saniyelik bir fark söz konusu. Şimdi zorlamaya başlıyoruz. Yeterince hızımız var. Rahat bir şekilde kazanabileceğimizi düşünüyorum. Eğer ki bir sıkıntı çıkmazsa. İlk sektörde yine en iyi derece. Zaten yağmur altında geçiş yapmaları pek mümkün değil. DRS olmadığı için. Yarışın son bölümünde de o zamana kadar fark açarız diye düşünüyorum.
Not sure whether dries or inters are faster. We're right on the crossover.
Kanada Grand Prix'sine baktığımızda 2019 çok olaylı bir yarıştı ve halen daha kim ne derse desin o cezanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Orada birçok faktör ortadaydı. Daha öncesinde benzer durumlarda ceza vermeyen FIA orada cezayı yapıştırmıştı ve sonrasında çok fazla tepki geldiği için diğer yarışlarda o sezondan sonra biraz daha rahat bıraktılar pilotları ama olan Vettel'e olmuştu o yarışta.
2018'e baktığımızda Vettel yarışı domine etti. Hafta sonunu domine etti. 2017'de aynısını Hamilton için söyleyebiliriz. Hafta sonu boyunca rakipsizdi ve startta Vettel'i biçmişti Verstappen. O da bir ekstra parantez olarak bilgiye geçsin. 2016 yılında Vettel çok iyi bir start aldı. İki Mercedes'i birden geçti ama Ferrari strateji anlamında hata yaptığı için galibiyet Hamilton'a gitmişti ve yarışın son bölümlerinde Rosberg'in spin attığını görmüştük frenleme konusunda.
We're leading our teammate by 3.7 seconds.
2015'te yine Hamilton'a gitmişti galibiyet. 2014 Ricciardo'nun ilk galibiyeti. Mercedesler fren sorunu yaşayınca Ricciardo galibiyete ulaşmıştı. Evet, 7. turdayız. İlk iki sektörde en iyi dereceyi yakaladık ve bir kez daha en hızlı zaman derecesini geliştiriyoruz. Muhtemelen 13. veya 14. turda pit yapmamız gerekecek. Jeff'in verdiği bilgiye bakarsak. 5 dakika sonra yağmurun duracağını söyledi yarış mühendisimiz Jeff. Hamilton'la fark 5.7 saniye. Bu yarışı 1-2 olarak tamamlarsak yine şampiyona yolunda fark kapatmış olacağız.
The radar's showing a clear patch on its way.
Sonraki yarış Avusturya.
There's about 10 more minutes of this rain.
Yine güçlü olacağımız bir pist. Ve ondan sonra Silverstone var. Orada Hamilton daha kuvvetli olacaktır. Hem de kendi evinde olacağız. Evet, işler kontrol altında ve pist üzerinde pek bir olay yok. Şu anda kimse kimseye çılgınca atak yapmıyor ve yarış şimdilik stabilleşmiş durumda.
You're doing well out there, keep it up. We're looking at about 10 more minutes of rain. 10 minutes. We're not certain which is the best tyre right now, dries or inters.
Şampiyonlar duvarını bir kez daha geçiyoruz. 1.8 saniye yavaş kaldık en iyi derecemize göre. Evet, 14. tura doğru gidiyoruz. Pit aralığı açıldı ama bir tur daha dışarıda kalacağız. Pistin yeterince kuruması için, yeterince de fark olduğu için arka tarafta bir tur daha dışarıda kalma ihtimalimiz var. Hamilton pite geldi. Verstappen ve Pierre Gasly de aynı şekilde pitte. Evet, pite geliyoruz. 14. turda yumuşak lastiklere geçeceğiz. Yarışta galibiyetle aramızdaki tek engel Leclerc en hızlı zaman derecesine sahip. Bakalım yetişebilecek mi bize?
3 saniyelik bir pit stop servisi ile yarışa döneceğiz ve önümüz açık olacak gördüğüm kadarıyla.
Go, go now.
Aynen öyle.
Look after these tyres now.
Sıralama seansında pole aldık ve tüm turları lider olarak gittiğimiz için yarışı da kazanacağız.
We want to finish the race on this compound.
Bunları düşündüğümüzde Grand Slam geliyor. Sezonun başında biraz şanssızdık ama şimdi onu kırmış bulunuyoruz. Sergio Perez en hızlı zaman derecesini aldı. Şimdilik yumuşak lastiklere geçen tek pilot konumundayız. Yarışın bitimine 3 tur kala oldukça avantajlıyız. 16. turun ikinci sektörünü de tamamladık ve en iyi iki sektör derecesiyle devam ediyoruz. Leclerc ikinci sıraya yükseldi. Verstappen 3. sırada, Hamilton 5. sıraya kadar geriledi takım arkadaşımız. Evet, agresif bir şekilde buraya geçiyoruz. Bakalım derece ne olacak? 1.10.864.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
17. turun sonundayız.
This is your final lap of the race.
Son tura doğru gidiyoruz ve yine en hızlı tur. 1.10.700 derken Hamilton 1.10.299 yaptı.
We're leading our teammate by 7.2 seconds.
Daha fazlasını çıkartmamız gerekecek. Ekstra bir puan daha almak istiyorsak. Şimdi zafer turunda en hızlı tur için zorluyoruz ama her geçen dakika pist daha da hızlandığı için
We've only got 2 laps of fuel left.
bu dereceyi alma şansımız pek olmayabilir. Evet, son kez hairpin'deyiz. Bu hairpin gerçekten önemli. Ve çıkışında arkadan kayma yaşadık maalesef. Bu da biraz zaman kaybettirecek bize. Arka tarafta Ferrari pilotu Leclerc podyuma doğru gidiyor. Verstappen 3. sırada. Evet, önümüzde sadece bir şikan kaldı. Galibiyetle burayı da geçiyoruz. Bakalım derece gelişecek mi? En hızlı turu alamadık.
Thank you. I need a moment.
Maalesef ki en hızlı tur gelmedi. Yarışı kazanıyoruz.
Great drive.
25 puanla hafta sonunu Grand Slam'le kapattık.
We did it. Good job.
Bu arada Grand Slam alamadık muhtemelen. Çünkü en hızlı turu da almamız gerekiyordu.
And talk to me. What do you think it was that sealed the win for them?
Onu alamadığımız için
Well, this was a real team victory.
sadece pole ve galibiyet ikilisi mevcut
They put together a solid strategy.
Well, what a thrilling end to an incredible Grand Prix weekend.
elimizde. Evet, podyumda Ferrari, Red Bull ve Shelby üçlüsü mevcut.
Our top three finishers should be incredibly happy with what they were able to achieve out there today.
Ferrari'yi de tekrar podyumda görüyoruz Leclerc'le beraber.
Leader is still sat at the top of the standings, but their rivals have made up some solid ground today.
Evet, Hamilton 5. sırada yarışı 5.3 saniyelik farkla 1. sırada noktaladık.
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
Leclerc 6. sıradan başladığı yarışta 2.
Charles Leclerc showed exactly how to manage yourself out on the track today.
sıraya yükseldi. İyi bir strateji uygulanmış Ferrari'de.
He was almost flawless.
Şimdi dayanıklılık bölümünde güncelleme yapacağız. Evet, böylelikle My Team kariyerinde bir bölümün daha sonuna geldik. Önümüzdeki günlerde gelecek F1 videolarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Videoya beğeni atarsanız güzel olur. Ve beni Twitter, Instagram ve Twitch hesabımdan takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I know we were expecting some new developments to come through, but some of them have failed quality control. We'll need to tell the team what to redevelop via the R&D screen. Hey, boss.